Son Buzul Erimeden. Küresel iklim değişikliğinin bilimsel gerçekleri üzerine. Hazırlayan ve sunan Levent Kurnaz.
Merhaba dostlar. Bugün sizlerle hidrojeni bir yakıt olarak kullanmak üzerine konuşacağım. Bu hidrojenin değişik renkli olanları varmış. Kahverengisi, grisi, mavisi, yeşili gibi. Ben de hidrojeni esasında renksiz, kokusuz bir gaz sanıyordum ama sanırım öyle değilmiş. Şakası bir yana hidrojen üretim yöntemlerini anlatan bütün bu değişik renkleri şöyle açıklayabiliyoruz. Önce kahverengi hidrojen. Kadıköy'deki eski Hasanpaşa gazhanesi, kömürden hava gazı dediğimiz ve evlerde yemek yapmak için kullanılan yakıtı üretirdi. Bu üretimi ilk basamağında kesersek, yani kömürü su buharı ve oksijenle reaksiyona sokarsak bolca karbondioksit ve hidrojen elde ederiz. Gri hidrojen, doğal gazdan yüksek sıcaklıkta hidrojen elde etmenin bir yoludur. Hidrojen dışında çok yüksek saflıkta da karbon elde edilir. Yani bildiğiniz kömür. Bu karbonu yakarsak karbondioksit çıkar. Yakmayıp yerin altına gömersek de çok akıllıca bir hidrojen üretim yöntemi olur. Ama bugüne kadar bu kadar karbonu bulup da yakmayıp yerin altına gömdüğümüz hiç görülmemiştir. Mavi hidrojen, kahverengi veya gri hidrojen üretimi sırasında çıkacak olan karbondioksiti tutup yerin altında saklayabiliriz. Böyle bir teknoloji endüstriyel ortamda yok ama eğer olacak olursa diye ummaya devam ediyor hala fosil yakıt şirketleri. Yeşil hidrojen ise güneş ve rüzgar enerjisinden elektrik elde edip bunu kullanarak suyu hidrojen ve oksijen olarak iki ayrı gaza ayırıyoruz. Buradan da hidrojen elde ediyoruz. Bu tamamen temiz bir yöntem ve doğaya hiçbir zararı yoktur.
Bu dört yöntemden ikisi iklim krizinin derinleşmesine önemli katkıda bulunur. Biri endüstriyel büyüklükte imkansızdır, yani mavi hidrojen. Sonuncusu da şu an için bir lükstür. Neden mi? Önce kendimize şu soruyu sormamız lazım. Hidrojene niye ihtiyaç duyuyoruz? Bu sorunun cevabı aslında oldukça basit. Bugünkü hayatımızı olduğuna yakın sürdürebilmek için hidrojene ihtiyacımız var. Yani sabah gene evden çıkacağız, arabamıza binip işe gideceğiz. Dönüşte hidrojen istasyonuna uğrayıp arabamızın hidrojenini dolduracağız ve hayat böyle sürüp gidecek. Ama en başta anlamamız gereken şey bu yaşam biçiminin her bağlamda yanlış olduğudur. Bu şekilde yaşamaya devam edecek olursak bir sonraki adımda bu sefer başka bir soruna çarpacağız. Ardından bir başkasına, ardından bir diğerine. Şimdiki yaşam tarzımız sürdürülebilir değil. Bunu anlamamız gerekiyor. Hidrojen de bu hayat tarzını biraz daha sürdürmeye çalışmaktan başka bir işe yaramaz. Neden mi? Otomobil aslında bir önceki çağın aracıydı. Çünkü petrol boldu, şehirler henüz tıklım tıklım değildi, araçların hareket edebileceği yollar boştu ve park yeri bulmak kolaydı. Tüm bu faktörler bir araya geldiğinde otomobil çağı yaratıldı. Çoğumuz otomobilin ne derece yanlış tasarlanmış ve sadece otomobil çağına uygun bir araç olduğunu düşünmedik bile. İçten yanmalı motorlar harcadıkları yakıttan elde ettikleri enerjinin sadece yüzde on beş on yedi arasını aracı bir yerden başka bir yere götürmeye harcarlar. Aracın ağırlığı bir ton civarında olduğuna göre ve araçta ortalama bir buçuk yolcu olduğunda bu harcanan enerjinin sadece yaklaşık yüzde birlik kısmı sizi bir yerden bir yere taşımaya kullanılır. Yani yüz birim enerji harcıyoruz ama bunun sadece bir birimi gerçekten bizim istediğimiz işi yapmaya gidiyor. doksan dokuz birimi ise boşa. Düşünsenize bir şirket sahibisiniz, yüz çalışanınız var ama bunlardan sadece biri iş yapıyor ama siz gene de yüz kişiye maaş veriyorsunuz. Sanırım kimse böyle bir yanlış iş yapmak istemezdi. Bu arada bu sayılar doğa kanunudur. Yani daha verimli, en verimli dediğiniz bu sayılardır. Bunlardan daha az verimli olabilirsiniz ama aracınızın bundan daha fazla verimli çalışmasını beklemeyin. Peki benzin yerine hidrojen kullansak?
Bu sefer havaya karbondioksit salmazsınız. Bu bir avantaj, önemli bir avantaj. Tabii yeşil hidrojen kullanıyorsanız. Motorunuz da biraz daha verimli çalışır. Yani performansınız yüzde bir yerine yaklaşık yüzde dört beş aralığında olur. Bu gene de şirkette doksan beş kişinin boş oturup sadece beş kişinin çalışması anlamına gelir. Bir de yeşil hidrojeni en baştan alırsak, en iyi ihtimalle yüzde yirmi verimle çalışan bir güneş panelinden elde ettiğiniz hidrojenin verdiği enerjinin yüzde doksan beşini çöpe atıyorsunuz. Peki neden bunların hepsi? Çünkü siz otomobil çağına devam etme hayaliyle yaşıyorsunuz. Ve başka bir dünyanın mümkün olmadığına kendinizi inandırmışsınız. Bunun yanlış olduğunu size uzun uzadıya anlatabilirim. Ama bugünkü konumuz sadece hidrojen. Bu hidrojenin hiç kullanım alanı yok mu peki? Mutlaka olacaktır. Mesela uzun mesafeli uçuşlarda karbondioksit salmaktan vazgeçmenin yolu öncelikle uzun mesafeli uçuşlardan vazgeçmektir. Ama gene de mecbur olacağımız durumlar mutlaka olacaktır. Bu durumlarda da hidrojen yakıtıyla uçan uçaklar bize çözüm sağlayabilirler. Metrodan ya da trenden indikten sonra sizi evinize götürecek toplu taşıma araçları ya da tek kişiyi taşımak için tasarlanmış araçlar hidrojenle çalışabilir. Bu örnekleri çoğaltabiliriz. Ama en başta yapmamız gereken şey otomobil çağının artık bittiğini kabullenmektir. Sonrası daha sakin, daha sessiz, daha az kirli ve daha zevkli olacaktır. Görüşmek üzere.
Son Buzul Erimeden. Küresel iklim değişikliğinin bilimsel gerçekleri üzerine. Hazırlayan ve sunan Levent Kurnaz.